Mustafa'nın maceraları.
Bakar mısınız Mustafa'nın icadına? Mustafa ne kadar güzel bir fikir. Ne yaptın böyle Mustafa? Vay bakın.
Böyle de tanıyor.
Arabası çok güzel. Kendisi çıkıyor.
Böyle de bak. Böyle, böyle yapınca böyle daha tanıyor.
Hı.
Bak.
Vay inanmıyorum. Gerçekten süper bir oyuncak.
Aa, gitme.
Şimdi çevir geri gelsin bakalım nasıl gelecek. Çok hızlı geliyor Mustafa.
Bekle.
Şimdi geri gitsin yolu bakalım çıkabilecek mi? Hadi. Sence çıkabilecek mi? Bakalım çıkabilecek mi? Bak çıkmaya çalışıyor ama tam çıkamıyor Mustafa.
Böyle.
Birazcık senin yardımlarınla çıkıyor bence. Vay bakar mısınız? Arada takılıyor ama o kadar da olacak yani.
İşte.
İşte şimdi geri çevir. Geri çevir gelsin.
Şimdi buldum.
Bence o kadar yüksek olmaz Mustafa. Çok yüksek yaptın anneciğim.
Böyle yapalım bakalım.
İyi hadi ama olmaz bence.
İşte. Oo.
Hadi tekrar geri gelsin bakalım. Gönder Mustafa. Oo hızlı hızlı geliyor. Vay bakalım garaja girebilecek mi? Ve de girdi. Çevir. Çevir şimdi Mustafa. Yokuşları çıksın.
Şimdi de ikinci turumuz.
Evet şimdi de yerde parkur yaptık Mustafa'yla. Otoparka doğru geliyor Mustafa araban. Evet, birinci kata çıktı. Şimdi diğer kata çıkıyor.
Üçüncü kata çıktı. Bu da ikinci. Ha, yavaş. Ay, ay, ay.
Evet, şimdi geri çevir. Geri çevir Mustafa.
Burada.
Çevir şimdi gitsin. Evet, bakın.
Mustafa'nın benim canım.
Ne kadar güzel. Evet. Mustafa bu oyuncağını çok sevdi. Çünkü bundan her şekilde oynayabiliyor. Çok kullanışlı. Her şekilde kullanabiliyorsun.
Ben yaptık yapıyorum. Şimdi ki araba yetecek.
Mustafa yolları şekilden şekile sokarak oynayabiliyor.
Aa, gitti.
Mustafa yollar ne kadar güzel olmuş. Rengarenk.
Şimdi arabayı ben iteceğim. Ay oğlum benim. Benim arabam bu.
Bakalım onu itebilecek mi?
Şimdi yuvarlak yapacağım şimdi.
Aa, gücü yetmedi.
Gidiyor.
Mustafa iki tane arabayı itemez anneciğim.
<laughs>
Ama bir taneyi götürebiliyor bak.
Çünkü o arabadan büyük. Ben de daha fazla yürüyeceğim.
Evet, hem de çok hızlı gidiyor Mustafa. Diğer arabayı koy bakalım itebilecek mi?
Oo, gidiyor.
Bakalım iki taneye gücü yetecek mi?
Şimdi
Vay, ikisini de itiyor. Gördün mü Mustafa?
çok zor. Aa, gerçek mi bunlar?
Çok güçlü bir araba çünkü.
Ana gerçek mi bunlar?
Evet, gerçek gibi.
Diğerleri de gerçek. Bakalım bir tane de itebilecek mi?
Bence üç taneyi itemez, o kadar da değil yani.
İtebilir.
İnanmıyorum. Üç tane arabayı itekleyerek götürüyor. Çok güzel gerçekten.
Şimdi köprü yapacağız.
Ne yaptın Mustafa şimdi sen?
Köprü.
Mustafa köprü yaptı kendi icadıyla, araba koydu altına. Hop hop geçebiliyor.
Şimdi bir tane. <laughs>
Öyle çok yüksek oldu Mustafa, geçmeyebilir. Bakalım. Aa, yine geçti.
O da baba köprü.
Bu araba bütün engelleri aşıyor Mustafa.
Bunu açamaz. Çünkü bu şöyle.
Aa, o olmadı çünkü o yüksek.
Şimdi de 3. bölüme geçiyorum.